Evet. Hijyen programında daha bir ne kadar geçmiş? Ben yayını kapattığımda bir 59 civarıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an süremiz bu oldu. Hemen ütülü kuruma geçti şu an. Yani şu anlık bir tık hızlı işlem yapıyor şu an. Buğra bacıma buradan <laughs> selamlar. Buğra bacım. Başımın etini yedi. Niye yayını kapattım diye. <laughs> Yeter artık yani. Benim tahminim 1.30'da bu kurutmaya geçer yani. Dolap kuruluğuna geçer bence. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden ben hijyen programı o yüzden çok kullanmıyorum. Böyle yastık tarzı şeylerde. Hemen programı bitiriyor. Ben o yüzden ya sepet zaman programı kullanıyorum ya da pamuklu dolap kuruluğu. İkisi bir tanesi daha iyi işe yarıyor. Ya da yorgan kuş tüyü programı. O bir tık daha uzun sürüyor. Dolap kuruluğuna geçtiğinde direkt yayın şey yapacağım, video çekeceğim, haberiniz olsun. Dolap kuruluğuna geçtiğinde. Şu anlık ütü kuruluğuna geçti. Şimdilik görüşmek üzere.